Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle tır sürüyor.
Bu ne la?
Vay be, istesem böyle tırım olmaz. İçine bak, bizim Tofaş'ın ibresine benziyor. Hadi bismillah diyerek başlıyorum. Çok.
Reflex i kamen.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir, amanın basmaya gelmez, haydi basmaya gelmez, oho. Bu neydi la çakma erik dalı kesece c c c c c c c c. Aha bizim amca oğlu. Yine geldi osuruk kafalı. Vığın vığın. Efekti. Yerimde duramıyorum aga. Aha şimdi anamın ne tersten gördüm. Ben niye bağırıyorum aa? Uzun sürüş. Şimdi anamın ne tersten gördüm. Adam korkutuş. Tersten gidiyor. Aha kesin boku yedik. Ne? Eğer devamını gelmesini istiyorsanız eğer on yeter, abone olmayı unutmayın cansınız. Bay bay.